Suyumuz bitince hemen şey yapalım, su dolduralım.
Tamam. O zaman yerine geç. Yaklaşma. <laughs> Gel bakalım buraya. <laughs> Gel buraya gel. Kaçma. Gel gel.
Oradan sen oradan. Oradan geldim ben.
Hayır, niye oradan döneyim? Buradan dönerim ben. <laughs> Evet, saklandım ağacın arkasına. O, o da saklanmış. <laughs> O da saklanmış. Hmm. Spider-Man'in korktuğu tek kahraman Mehmet Nuri. Çabuk gel buraya. <laughs> Sıkarsan.
Dur, dur.
Durdum, tamam.
Sesini yapacağım.
Hayır.
<laughs>
Hayır, bana geldi. Bana geliyor.
Yanlışlıkla sana yap yap.
<laughs> Ben de şimdi sana yapacağım.
<laughs> Yap. Ama yapma, ben de sana yaparım hemen.
Gel yap hadi.
Gördün mü bir kere de nasıl öyle yaptım.
Bak. Gel. <laughs> Evet. Su sıkarak kaçıyor.
Ben de buraya saklanırım.
Kafanı çıkardığından ben de seni ıslatırım. Ben de buraya saklanırım.
Ağaçlara kadar ıslatayım.
Bitti mi savaş?
Evet, sana savaş.
Bitti mi savaş?
Hayır.
Bitmedi mi?
Evet.
O zaman gel bakalım. Hayır.
Dur, dur. Niye benim suyum böyle geliyor baba? Bak. Gördün mü? Niye böyle geliyor?
Al değişelim, buna çok var. Ver bakayım. Oo, o, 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 <laughs> çok, çok gel, gel. Gerçekten onda çok varmış.
<laughs>
Gel bakalım buraya. Gel gel. Kaçma. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya, kaçma. Sen buna hava yaptırmışsın çok kısa basarak. Buna sert basacaksın biraz. Bak. Gördün mü? <laughs> İmdat. İmdat geliyor.
Gel.
Ay. Sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün. <laughs> Gördün mü?
Geldi.
Sular havada çarpıştı, gördün mü?
Gel. Gözüm, gözüme mi geldi?
Evet, gözüme geldi.
Sen şimdi görüyorsun.
Sen şimdi görürsün. Çiv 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 çiv. Sen şimdi görürsün.
Dur. Dur bir kere çiçekleri şey yap.
Çiçekleri mi sulayalım? Tamam, aferin sana.
Yeter.
Çiçekleri sulayalım değil mi?
Dur. Az kalsın sana yapıyordum. Yoksa sen de bana yapardın. Tamam yeter.
Evet, çiçekleri sulayalım.
Tamam. Artık savaş yeter. Şu an ben bitmedi ama.
Ay.
Telefon kabile savaş.
Yeter. <laughs> Ya bir daha. Yeter, sen şimdi görürsün. Sen şimdi bittin. Sen şimdi bittin. Seni Spiderman de kurtaramayacak. Gel bakalım buraya.
Sen şimdi. Sen şimdi. Sen şimdi bittin. Motorun gollanıyor.
<laughs>
Ah.
Ne oldu? Öyle kaçarsın. Gel bakayım buraya. Gel bakalım.
Bekle. Buraya bir resim çizelim.
Tamam.
Sonra da başlayalım oyuna.
Hadi kalp çizelim. Kim kalp çizecek hadi? Kalp çiz bakalım.
Ben çizemiyorum. Bu işte başka bir şey yok.
Bakalım kalp çizebilecek miyim bakalım.
Ben karpuz, ben deve karpuz yapacağım. Deve karpuz böyle oluyor.
Hmm.
Deve karpuz böyle oluyor.
Aa, ben de bunu kavun yapacağım şimdi.
Ya.
<laughs>
Aa, ben de buraya yaparım.
Ben de orayı bozarım.
Ya.
<laughs>
<laughs> Eller yukarı.
Tamam, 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 tamam.
<laughs>
Tamam, tamam. <laughs> Tamam yapma. Tamam yapma, bozmayacağım.
Ya! Eller yukarı!
Hayır.
Eller yukarı!
Hayır, eller yukarı değil. <laughs> Hayır değil, eller yukarı.
Eller yukarı! Eller yukarı!
Gel, gel. Aç gözünü. Kaçarsın öyle. Gel bakalım buraya, gel. Gel bakalım.
Sen de bir tane resim yapsana, bozmayacağım.
Tamam, gel.
Orayı yap.
Gel buraya yapalım, buraya gel. Gel buraya gel.
Orayı yap.
Hadi gel buraya yapalım. Hadi geç oraya.
Hayır, ben yapmayacağım, sen yap.
Tamam, sen izle.
Ben yaptım.
Bak bekle, ne yapacağım şimdi, bekle. İzle.
Bu ne?
Bekle.
O ne baba?
Bekle bitsin, ondan sonra beklemen lazım.
Bu ne?
Bittikten sonra göreceksin.
Ne bu?
Ağaç. Bak ağaç yaptım. Ama boz dur dipmedi ama o. Sen şimdi görürsün. Bozdun ağacımı sen şimdi görürsün. Ben daha onu bitirmemiştim o ağacı. Sen şimdi görürsün. Aa! Oo!
Şey değil mi?
Atladım önüne geldi.
Şey değil mi?
Söyle.
Ama sen de benim kim yaptın?
Elini kaldır.
Ben ben.
<laughs> Şimdi geliyorum.
Bakın su var mı?
Bak bende su var. <laughs>
Su var mı? Su var mı?
Bak bende de var su. Yüzünü yıkadım senin. <laughs>
Ben de senin yüzünü yıkayacağım.
Bak gözünü açamıyorsun, gördün mü? <laughs>
Ben, ben, ben de senin yüzünü yıkayacağım.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, hayır. Bak geliyor. <laughs> Uaa, bak önüne çıktım senin.
Ben de buraya çıkarım.
Gel bakalım buraya. Bak gözüm attı.
Gözüne geliyor değil mi?
He?
Hep gözüne geliyor senin değil mi?
<laughs> Evet, gözüme geldi. Şimdi sen bittin.
Deme.
Gel bakalım buraya. Ne yapıyorsun şimdi? Ağacı mı suluyorsun? Hmm, bekle ben de sulayayım ağacı.
Tamam yeter.
Hadi gel çiçeği sulayalım biraz daha. Bak şurada çiçek vardı ya bak. Bak burada güzel bir çiçek açacak galiba bak. Burayı sulayalım hadi.
Ben çok güzel bir şey diyeceğim.
Hadi onu sulayalım biraz.
Ben, ben bunu...
Evet, savaş bitsin barış yapalım mı? Hadi tokalaşalım gel.
Hayır.
Hayır gel. Hayır imdat, sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün.
Bir şey değil mi? Bir şey değil mi?